Sayın seyirciler, Diyanet İşleri Başkanlığı depremin ardından evleri hasar gören depremzedeleri misafir etmek için camilerin kapılarını açmıştı, hatırlayacaksınız. Depremlerin merkezi olan Kahramanmaraş'ta da depremzedeler camilerde güvenli bir şekilde konaklamaya devam ediyor.
Depremde evleri zarar gören Kahramanmaraşlılar hasarsız camilerde konaklamaya devam ediyor. Diyanet İşleri Başkanlığı depremin ardından camileri depremzedelere açmıştı. O camilerden birisi de Kahramanmaraş'taki Zekeriya Tanrıverdi Camisi.
Şu anda içinde bulunduğumuz cami Zekeriya Tanrıverdi camimiz de aynı şekilde bu mahallede bulunan vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. Depremin ilk 3 günü burada gerek içeride ve gerekse dışarıda yaklaşık 5000 kardeşimiz burada barındı.
Camide misafir olan vatandaşlar da verilen hizmetlerden memnun olduklarını belirtti.
Allah'a şükür bol veriyorlar, bol bol harcıyorlar bizim için. Ne mutlu. Allah milletimize, devletimize zaval ziyan vermesin. Allah üzerimizden eksik etmesin.
Öte yandan 6 Şubat'ta yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerde tarihi Şeyh Camisi de ne yazık ki tamamen yıkıldı.
Bu cami gazi bir cami. Abarabaşı Kilisesi'nden bir ikindi vakti ezan okunurken ezanımızı susturmak maksadıyla atılan top mermisi minaremizin tam böyle şerefesi 1 metre altına böyle çakılmış, günümüze kalmış İstiklal Madalyası gibi göğsünde taşıyordu. Tabii üzüldük. Hatta cemaatimizden 25 tane kardeşimizi de o cuma cemaatimizden depremde kaybettik. Rabbim bir daha böyle acılar göstermesin. Hep benim aklımda şu Fransızın yıkamadığı maalesef o minareyi depremde kaybettik. İnşallah tekrardan camimizi imar aşaması da yapacağız. Vakıflar Müdürlüğümüz geldiler. Gereken işlemleri yaptılar. İnşallah geri tekrardan o mermimizi de o göğsüne İstiklal Madalyası gibi bırakacağız inşallah.
Kahramanmaraşlılar da Şeyh Camisi'nin yıkılmasından dolayı üzgün olduklarını belirtirken en kısa sürede yeniden ayağa kaldırılmasını istiyor.
Bizim camimizin, Şeyh Camimizin ayrı bir maneviyatı var mahallemizin, yani mahalle olarak camiye gidiyorduk teravih namazlarında her zaman için. Camiye gidiyordum ben, temizliğine yardımcı olmaya çalışıyordum. Yani camimizin tekrar eski haline dönmesini istiyoruz. Hep mahallecek çok üzgünük.